Güzel. Ha? Güzel, hoş, iyi ye. Ye onu. Moral iyi, süper. Süper. Demek sen inanıyorsun benim kardeşi sizinkiler bana getirecekti.
İnandığım biri var. Tanımıyorsun. Kardeşim 2 yıldır içeride dedin ya. Neden şimdi harekete geçtin? Çözülmesinden mi korkuyorsun?
Özledim.
Özlemek iyidir. Özlemek. Senin bir de ufak kardeşin vardı değil mi? Onu da özlüyor musun? Özlemiyorsun. Onu sevmiyordun değil mi? İnfaz ettirdiğine göre.
Sen özlüyor musun karını, çocuklarını? Hı? Şimdi ben hangisi senin için daha iyi senin için? Benim kardeşi getirirse sizinkileri o zaman sen kızına kavuşuyorsun. Yok beceremiyorlarsa o zaman sen karınla oğullarına kavuşuyorsun. Onlar da sakin, hiç sıkıntı yok. Öyle olursa ben o zaman kızını da sizin yanınıza <laughs> gönderiyorum. Orada ma ile <laughs> artık yaşıyorsunuz. Öyle. Kıyamet. <laughs> Kıyamet.
Cabir'in pazarlık yapmaya niyeti yok. Savaş çıkarmaya kararlı. Aklı sıra sinirlerimizi bozup bizi gaflete düşürmek için kardeşiyle uğraşalım istiyor. Çakal.
Galip kardeş haklı. Böyle plan mı olur? Hem biz o adamı nasıl kaçıracağız? Hani Cabir'le savaşmamak için devletle mi karşı karşıya geleceğiz?
Belki de en başından silahları havaya uçuran Cabir.
Bu hususta yeni bir bilgi var mı Mithat kardeş?
Bizim depomuza roket atarla saldırı yapabilecek kaç kişi var? Hemen olayın ardından Cabir'in Haşmet abiyi arayıp geldim demesi. Sonra da diyet olarak bizden 50 milyon dolar ve de kardeşini hapishaneden kaçırmamızı istemesi. Sizce tesadüf mü?
Orasını bilmem. Bildiğim hem cezaevinden adam kaçıracağız hem de arkasında bizim olduğumuz anlaşılmayacak. Buna imkan yok ya.
Hayır. O zaman biz Haşmet Aga'nın Fatiha'sını hemen okuyalım. Heh? Ardımızdan kalan olursa artık selalarımızı okutur, cenazelerimizi de defneder.
Sevgilim, toplantı halindeyiz.
Hepinize bir çift sözüm var. Bizi burada fareler gibi tıkacağınıza neden dışarı çıkıp adam gibi savaşmıyorsunuz?
Melek.
Vurursanız kapımız size açık. Layıkıyla kabul ederiz. Eğer vurulursanız acımızı yüreğimize gömeriz. Yasınızı tutarız. Ama sizi burada böyle aciz görmektense Karacaahmet'te görmeyi tercih ederim.
Ağır konuşuyorsun Melek Hanım. Biz bu lafları hak etmiyoruz.
Az bile konuşuyorum Şehmus. Bakın Haşmet Ağa'ya. Siz burada kuyruğunuzu sıkıştırmış, korkak korkak otururken benim rahmetli kardeşimin kocası tek başına, hiç tereddüt etmeden düşmanının karşısına baba yiğit çıktı. Ölürse şerefiyle ölecek. Dönerse adam gibi dönecek. Kusura bakmayın. Toplantınızı böldüm. Değerli vaktinizi çaldım.